Bu ritüelle seni düşünecek ve sana o güzel mesajı atacak. Ne zaman mı? 2 dakikada. 2 dakika içerisinde zınk sadece seni düşünecek. Ruhu, hücreleri sadece seninle dolacak. Zaten aslında öyle. Fakat sendeki o korku, kaygı frekansları ne yazık ki tak diye evrene gidiyor ve sen olası bir geri dönüşü bile engelliyorsun. Dükkanları kapattın hayatım. Olmaz. Açacaksın. Kilit de sensin, anahtar da sensin. Bu ilişkinizi yeniden en güzel hale getirecek olan sensin. Asla aramaz, asla yazmaz, hayır geri dönmez diye diye içimi kuruttum, kendin de kurudun. Yeter olsun. Bak yeter olsun. İlişkinizde bir sürü sorunlar yaşadınız belki. Özellikle de son zamanlarda. Güvensizlik problemi, adamı yedin, dır dır bır bır. Kızı yedin canını, neredesin, ne yapıyorsunlar? Ondan sonra o güvensizlik sorunu aldı başını gidiyor. Arada uyuşmazlıklarınız var. Yani sen mesela hani sürekli onunla birlikte olmak istiyorsun ama adamın ya da kızın işi gücü var canım, 7/24 seninle mi olacak? Olamaz. Ve ilişki sorunlarının içinde aslında en büyüğü de birbirine empati yapamama. Yani sen onun yerine kendini koyup lütfen o taraftan da bak. Niye bakmıyorsun? Hep kendine. Hep bana, hep bana. Olmaz hayatım, hep bana, hep bana. Onun senin için belki çok güzel düşünceleri var, çok güzel planları var. Fakat sen o dırdır yapmaktan dolayı o planları erteletmeye aslında sevk ediyorsun onu. Çünkü bazen gerçekten erkek çok derin düşünebilir. Evet, erkekleri burada hep böyle hani çok iyi olmayan şeyler söylüyor olabiliriz ama çok tatlışkolar da var. Çok derin düşünen erkekler de var. O yüzden bence senin yapman gereken şey biraz susmak. Sus abi sus. Bak kadın susarsa biraz tehlikelidir tabii ki ama sus. Yani içindekini hemen pat diye söyleme. Her şeyin bir zamanı yeri var. Bir pundunu yakalarsın tak diye söylersin. Ama car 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 içindekine dışına ikide bir de böyle bir de iyi olmayan bir iletişim şekli. Ne yazık ki etkili bir iletişim yaratmadığın için sen dili ben dili. Bir de aynı zamanda da içsel olarak bir kaygılı bağlanma durumunuz var. Ay ya beni terk ederse, ay ya bana bir şey yaparsa, ay ya beni aldatırsa. Şimdi bu kaygı ve korkular senin belki de çocukluğundan itibaren bu yaşına gelme sürecinde bir kaygı sorunun var. Yani birisi seni seviyor ama severken seni terk ediyor gibi bir altta, bilinç altında ve tabii ki bilinçli zihninde kaygılı bağlanma sorunun var.
Ve sen sürekli terk edilme korkusu güttüğün için bu korku frekansını yaydığından dolayı ne yazık ki hiç beklemediğin bir anda terk edilebilirsin. O yüzden bu tarz durumlarınızı şimdiden halletmeniz gerekiyor hayatım. Kimle? Tabii ki benimle. Ne yapacaksın? Özel danışmanlık seanslarıyla seninle içten dışa her şeyi değiştiriyoruz. Hem kendi özel hayatındaki durumu hem kendi içsel o yeniden var olma benliğini yaratıyoruz. O yüzden hayata yeniden başlatıyoruz. Zihinsel ve ruhsal olarak gerçekte olması gerektiği gibi düşünüyor, konuşuyor ve davranıyorsun. Hem özel ilişkilerinde hem sosyal yaşantında hem de aile yaşantında hem de kendine. Bazen çok arkadaşlarınızın gazına geliyorsunuz. Mesela profesyonel yardım almak istemeyenlerinizi elbette ki anlıyorum. Bazen almayabilirsiniz. Arkadaşlarınıza dertleşmek size iyi hissettiriyor olabilir. Fakat yanlış arkadaşlarınızın size böyle hani gaza getirişlerini falan böyle çok önemsediğiniz için olmuyor hayatım. Aramaz ki, yazmaz ki deyip aman o seni bıraktı, oho çoktan başkasıyladır falan gibi böyle düşünceler seni yer bitirir. Onların gazına gelip kendini yedin. Bitti. Yeter artık. Yeter olsun. O yüzden böyle profesyonel yardımlar almanızı da öneriyorum hayatım. Şimdi güzel çalışmamıza geçeceğiz. Çalışmamız çok anlamlı, çok güzel, çok rahat ve kolay bir çalışma olacak senin için de. Çünkü o 2 dakikalık süreç içerisinde sadece ona o güzel talimatı vereceğiz ve verdiğin talimat yer bulacak. Düşüncelerinin tüm o nöronlarında, yani beyindeki sinir hücrelerinin hepsinde senin ismin olacak. Ayşe, Ayşe, Ayşe ya da işte Ahmet, Ahmet, Ahmet sürekli. O nöronlar fıt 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 harekete geçecek. Onun zihninin içine gireceğiz. Seni düşünmesini sağlayacağız. Zaten seni düşünüyor. Sen şu anda ha beni mi düşünüyor, hayatta düşünmüyor falan desen de düşünüyor hayatım. Benden böyle o kadar net bir şekilde bunu söyleyebilirim ki. Çünkü hiç kimse gerçekten ilişki yaşadığı insanı düşünmeden bir saniye bile durmaz. Tamam mı? Haydi bakalım o zaman ışıklarımızı kapatırken sen elinde telefon cihazınla birlikte pıt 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 Nazlı Baç'ın kanalına abone oluyorsun. Bildirimlerini açıyorsun. Kalbini atıyorsun, arkadaşlarına gönderiyorsun, diğer platformlardan beni takip ediyorsun. Bu işlemlerden sonra da hadi gel bakalım ne yapacağız, gör bak. Şimdi oturma pozisyonunda ol ve gözlerini kapat.
Ve yüzünde güzel bir tebessüm olsun. Kuantum alan huzur alanıdır. Senin huzurda hiç kaygı ve korku gütmeyen bir benliğinin olduğunu anlasın. Ve şimdi sevgilinle kendini bomboş bir alanda ikinizin karşılıklı duruyor olan halinizi zihninde canlandır. Hemen göremesen de bunun hayalini kuruyor olmak bu enerjiyi üretir. Haydi bakalım, al karşına onu. Ve şimdi senin tüm bedeninden çıkan bembeyaz bir ışığın onun bedenine girdiğini ama onun başının tepe noktasından tüm bedenini tarayarak ayak parmaklarına kadar içine işlediğini hayal et. Al nefes ve ver. Senin tüm enerjin, sen şimdi onun zihninin içindesin. Düşüncelerinde, ruhunda ve hücrelerindesin. O beyaz ışık şimdi ona seni düşündürüyor. Hadi sen de bir taraftan seslen ona. Sevgilinin ismini söyle, X. Beni düşünüyorsun. 2 dakika içerisinde bana mesaj atmayı da düşünüyorsun. Hadi bekliyorum seni. X, beni düşünüyorsun. 2 dakika içerisinde bana mesaj atmayı da düşünüyorsun. Hadi bekliyorum seni. X, beni düşünüyorsun. 2 dakika içinde bana mesaj atmayı da düşünüyorsun. Hadi bekliyorum seni, o mesajı bana at. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ve şimdi o güzel mesajı almış olan sen nasıl hissederdin? Kalbine hissettir onu. Hadi daha çok gülümse. Heyecanlan. 2 dakika içinde o mucizen gerçekleşiyor. Hadi heyecanlan. Yeniden o güzel aşkınız tekrar eskisinden daha iyi halde gerçek oluyor. Müthiş. Harika bir duygu. Sonsuz teşekkürler. <sighs> Şimdi gülümseyerek gözlerini aç. Ne dediniz? Harikaydı. Evet, başka. Müthişti. Başka.
Mucize ötesiydi. Gerçekten çok güzel ve zihninde sadece düşüncelerinde sen varsın. Sakın bunu unutma. O beni düşünüyor ve bana geri geliyor. Bitti. Bu kadar. Başka bir şey düşünürsen gerçekten beni çok üzersin. Bir de niçin beni üzersin? Abone olmadığın için. Olur musun lütfen? Pıt. Yani zorlamak istememekle birlikte ricada bulunuyorum. Ricada da bulunmak istemiyorum. Neyse neyse, senin vicdanına bırakıyorum ve seni çok sevdiğimi bir kez daha söylemek istiyorum. Sen bir mucizesin. Mucize insan. Yorumlarını bekliyorum. Herkese ilham ol, olur mu? Seni çok seviyorum. 777. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bye bye.